Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba.
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Afiyet olsun. Gel beraber olsun. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba. Sizi yemeğe geliyorum.
Kaç Elif benim arkamdan gel.
Gel.
Kaç Elif.
Gelin.
Saklan.
Oynuyor musun Çınar gel.
Arkadaşlar saklanıyoruz. Biraz kötü görünüyor ekran.
Ben Çağan'ı yedim arkadaşlar. Çağan Kurt Baba.
Şu anda ben kameracıyım. Saklanıyoruz.
Kameracı merhaba Çağan'ı yedim. Gelin.
Şu an yenildi arkadaşlar.
Çağan Kurt Baba gel.
Ya niye yiyorsunuz ya?
Burada oturuyor Çağan gel.
Tamam.
Gel Çınar Şarkı Kurt Baba oynuyor.
Şu an oynayacak. Hadi gel şimdi Şahan'ın üzerinde.
Gel Elif. Gel gel gel.
Ben kameracıyım.
Bunu koyalım yere istiyorsan gözüne batmasın.
Yakından çeksem.
Tamam bunu koyalım.
Arkadaşlar benim onun yaptığıyla alakam yok.
Ormanda gel gel babaya rastlamışken Kurt baba kurt baba. Ne yapıyorsun? Afiyet olsun kurt baba. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin kurt baba. Ben de fırçalayayım. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun?
Hmm.
Hayır yemezsin. Bizi yemezsin kurt baba. Kurt baba geliyor. Çınar seni yakaladı. Aden şarkılı kurt baba oynar mısın? İyi tamam.
Hayır.
İyi tamam hadi. Çınar sensin kurt baba.
Başka.
Sen oynuyorsun zaten otur. Ha, ha.
Başka.
Öyle dur sen tamam öyle. Herkes gelsin. Gel.
Oğlum bu havadan çekim yapıyor.
Ormanda yaşat kurt babaya yaşlanmışlar. Kurt baba kurt baba. Ne yapıyorsun?
Adam benim popomu
Dişlerimi fırçalıyorum. Kolay gelsin.
Ayıp şeyler söylemeyi bıraksanıza.
Ya ormanda gezer insan kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Afiyet olsun. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun?
Ya kendimi
Kolay gelsin. Şimdi, şimdi sizi yemeğe gidiyorum. Şimdi diyeceksin otur. Şimdi ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun? Sizi yemeğe gidiyorum. Ham ham. Bizi yemeğe geliyorsun. Bizi yemeğe geliyorsun. Koş. Koş. Kurt baba geliyor kaçın.
Ya beni yedi. Ya olamaz ya. Yakaladı beni.
Merhaba de. Havalı.
Hadi ben kurt babayım gelin.
Abi yeme beni ya bu kere.
İki tane kurt baba olsun mu?
Evet Kurt Baba. Evet.
İki tane. Elif gel.
Görüyoruz. Arkadaşlar aslında Arda abi hasta onda oynamamanızı istiyorum.
Hadi. Gelin. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba.
Bakın. Şimdi televizyon telefonu böyle bırakırsam size ne olur?
Ee, ödev yapıyorum. Matematik.
Kırılır tabi. Bir kere olmuştu kaydırakta bırakmıştım yanlışlıkla.
Kolay gelsin kurt baba. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba.
Ama ondan da bir şey demiyoruz. Tekrar bırakayım mı? İstiyor musunuz? Yok istemiyorsunuzdur umarım.
Yemek yiyorum.
Ama küçük şu kaydırakta yapabilirim.
Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba.
Hadi gelin.
Ne yapıyorsun?
Hemen yapalım.
Bilmiyorum. Kolay gelsin. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun? Sizi yemeğe geliyorum. Elif yedim.
Elif yenildi arkadaşlar. Diğer kaşanlarımız hala kaşıyor.
Hadi yenileceğim.
Woohoo!
Elif kurt baba.
Kurt Baba Elif oluyor arkadaşlar.
Bu son tur ondan sonra bu yumurtalı oynuyor. Ormanda ya da yakar top oynamak istiyorsanız. Ormanda gezer iken kurt baba rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun?
Yumurtalı oynadı zaten.
Kolay gelsin kurt baba. Ormanda gezer iken kurt babaya rastlamışken kurt baba kurt baba ne yapıyorsun? Olamaz.
Şu anda kimse yakalanmadı arkadaşlar. Ve hala yakalanmalar yaşanmadı.
Arkadaşlar bugün